Ne saçmalıyorsun? Bana şantaj yapmak için bu kadar düştün yani. Ama şunu iyi anla Bay Lakshya Maheshwari. Bu seninle son defa konuşmaya gelişim. Bundan sonra başkalarına şantaj yaparsın. Ayrıca bir şey yapmana gerek yok. Çünkü sen her şeyi berbat edersin. Düzgün bir iş yapamazsın. Ne gerekiyorsa ben yaparım.
Swara. Şarmişte teyze nasıl?
Bugüne kadar ağzından tek bir yalan çıkmayan insan senin yüzünden bugün büyük bir oyun oynadı. Üstelik daha yeni evine bile alışamamışken sana yardım etmek için çok canı yandı onun. Sırf sen pişmanlık duyma diye o kızının yüzüne bile bakamayacak kadar pişmanlık duyuyor şimdi. Bana nasıl olduğunu soruyorsun. Sen nasıl olduğunu anlayabilirsin. Ama sen kimseyi umursamazsın ki. Sen mutlusun. Nişanın iptal oldu, değil mi?
Swara, bu doğru değil. Kötü hissediyorum.
Öyle mi? Kötü mü hissediyorsun? Demek üzüldün ha?
Swara lütfen. Bu sözlere gerek yok. Seni çağırdım çünkü...
Bir sebebi yok Lakshya. Ne? Yoksa bir şey mi var?
Swara, seni ve Ragini'yi çok üzdüğümü biliyorum. Ama en azından sen beni anlamaya çalış, olur mu? Ben Ragini ile nişanlanmayı hiç istememiştim. Babamın inadı yüzünden ilk defasında nişanlandım. Ve bunu senin karşında Ragini'ye söyledim. Ama babaannesi lafımı değiştirdi. Sonra ona gerçeği söyledim tabii. Her şey yolunda gidiyordu ama...
Peki. Yani bütün hepsi benim hatamdı, öyle mi? Ben yanlış anladığım için oldu her şey zaten ha?
Hayır Swara. Söylemek istediğim bu değildi. Senin hatan değildi. Hata sadece bende. Herkesin önünde nişanlım olduğunu söyledim. Hem de seni severken. Ragini'nin kalbini kırmaya hiç hakkım yoktu. Ama bunlar istemeden oldu. Seni sevmeye nasıl başladığımı bilmiyorum.
İnan bana Swara. İnan bana. Seni çok ama çok seviyorum.
Kes şunu! Yeter artık. Sana insanların duygularıyla oynama hakkını kim verdi? Her canın istediğinde duygularını ve kararlarını değiştiren bir ünlü müsün sen yoksa?
Evet. Anneme söyledim. Ragini'yi değil, seni seviyorum. Ve yakında herkese söyleyeceğim. Sonra ne karar verirlerse seve seve kabul ederim. Senin bilmeni istedim.
Vay be. Harika. Harikasınız Bay Lakshya. Gerçeği söylemenin önemini çok hızlı öğrenmişsiniz.